Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, işte yani şarkı söyleyeceğim. Siz beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Adana'ya gidek mi? Ciğerinden yek mi? Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Ne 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 Adana'ya gidek mi? Ciğerinden yek mi? Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Ne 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 Adana'ya gidek mi? Ciğerinden yek mi? Şalgamından içek mi? Ne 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 Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi?
Tamam mı?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bitiyor şarkım. Eğer beğendiyseniz bir dahaki videomuza kanalımıza abone olup videoyu like atma gerekiyor. Yoksa bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Aşk.